E, sabah kahvaltısını yapacağım da hani bazen insan düşünür. Düşündüğü zaman her şeyinde bir hikmet, her şeyinde bir hayır vardır. Bu küçücük bir yere sıkıştırdılar beni. <laughs> Benim ülkem yani. Ben yapayalnızım. Bu yalnızlık bana huzur vermeye başladı. Çünkü niye? Ben toprağın altında da yalnız kalacağım. İlahi huzura da yalnız başıma çıkacağım. Hesaba çekilirken de yalnız çekileceğim. Burası saray olsaydı inan yalancı dostlar dolardı. Benim benliğimi okşarlardı, okşarlardı. Ben de kendime bir haz zanneder ve bir hipnozun altına girer. O şekilde imansız gider, ıhtır gider. Öbür tarafta da kendi amelimle yüz yüze gelirdim. Ne kadar güzel. Hiç kimse yok. Hiç kimsem yok. Ama inanın bizim zekayla, yani zekamızla niyetimizi bozsak var ya saraylar değil dünyayı ele geçiririz. Ama biz Allah'tan korkarız. Çünkü yaptığımız zulüm kendimize, yok ettiğimiz canlar kendi canlarımız. Çünkü tek bir nefis, tek bir canla yarız. Bazıları üç kuruş parayı, hakkı olmayan parayı ele geçirir. Allah yolunda olanları hor görürler. Allah onlara sürekli lanet eder. Benlikleri onları alıp götürür, haberleri bile olmaz. Başkasının hakkıyla hak olmaz, zulüm olur. Bedelinde insan feci bir şekilde can verir. Bu harabede bile insanlar bundan nasıl istifade ederiz? Çok zeki, şu işimizi nasıl bedava yaptırırız? Elindeki şu üç kuruşu da nasıl alırız diye düşünürken ben de bunu muhafaza etmeye çalışıyorum. La oğlum sizin saraylarınız var. Malınız, mülkünüz, arabanız, cebinizde balyayla paranız var. Ben bir lokma ekmek bulursam şükrediyorum. Onu bile elimden alıyorlar ayetle, hadisle. Sizin Cenab-ı Allah'ın bir ismi hak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir diyor. Başkasının haklarına tenezzül etmiyorum çok şükür. Benim haklarımı verin, benim haklarımı verin, ben kendi haklarımla sarayı yaparım. Gasp ettiniz, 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 çok mu kâr ettiniz? O benim haklarım, öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların haklarıydı, paylaşırdık. Ne kadar güzeldi. Cenab-ı Allah'ın o kadar hoşuna gidiyordu. Bu ülkedeki kafirler, münafıklar, zalimler dayanamıyor. Nereleri yapsak dağıtıyordunuz. Hepiniz kafir, münafık, zalim mi oldunuz, ne oldunuz? Koskoca ülkede aklı başında bir din adamı, bir devlet büyüğü çıkmadı lan, bırakın adam gece gündüz çalışıyor. Bakın Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getiriyor. Cenab-ı Allah'ın emri çalışın. Peygamber Efendimiz sünneti, o da ticaretle uğraşmış. Gelirinizi fakir fukarayla paylaşın. O kadar Cenab-ı Allah'ın hoşuna gidiyor. Gökyüzünde melekler sizden iftihar ediyor. Yok. Bizim gibi olacaksın. Çalacaksın, çırpacaksın, zulüm yapacaksın. Lan defolun gidin, Nemrut, Nemrut Firavunların tohumlarını mı taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?